Sayın Cumhurbaşkanı son yapmış olduğu açıklamada ülkemizde 2002 yılından bugüne kadar asgari ücrete 16 kat, emekli maaşlarına da 27 kat artış yapıldığını ifade ederek şunu söylemeye çalıştı. Biz geldikten sonra ülkemizde çalışanların, emeklilerin refah seviyesini yükseltmiş olduk dedi. 2002 yılıyla kıyasladığımızda günümüze durumun böyle olmadığını aslında rakamlar net bir şekilde ifade ediyor. Ülkemizde 2002 yılının birinci döneminde asgari ücret 222 lira, ikinci döneminde 250 liraydı. Asgari ücretle çalışan bir kişi 7 tane çeyrek altın alabiliyordu. En düşük emekli maaşı 257 liraydı ve çeyrek altın 32 liraydı. En düşük emekli maaşı alan bir kişi 8 tane çeyrek altın alabiliyordu. Günümüzde en düşük emekli maaşı 1500 liraya tamamlanıyor. Asgari ücret net 2825 lira, brüt 3577 lira. Bugün ülkemizde çalışan bir kişi, asgari ücretle çalışan bir kişi 4 tane çeyrek altın alabiliyor. Emekli 2 tane çeyrek altın dahi alamıyor. 1.8 çeyrek altın alıyor. Ülkemizde yaklaşık 13 milyon emekli var dul yetim maaşı alanlarla beraber ve bu kişilere aylık 31 milyar ödeme yapılıyor. Ortalama emekli maaşına baktığımızda 2400 lira, yani 3 tane de çeyrek altın alınabiliyor. Gelinen noktada satın alma gücünün azaldığını, fiyatlardaki artışlar, gıda, zorunlu ihtiyaçlar, barınma, giyinme, ulaşım gibi zorunlu ihtiyaçlardaki fiyat artışlarına göre emekli maaşlarında, asgari ücrette her ne kadar artış olsa da zorunlu ihtiyaçlara, fiyat artışlarına göre bu artışların çok düşük olduğunu görebiliyoruz. Ülkemizde çalışanların %45'i asgari ücretle çalışıyor. Avrupa'da ortalama asgari ücret 1600 euro civarında. Dünyada aslında işçiliğin en ucuz olduğu ülkelerden bir tanesi Çin'de. Başkent Pekin'de, o ülkede şehirlere göre değişiyor. Başkent Pekin'de asgari ücret 2200 Çin yuanı. Ancak 2200 Çin yuanı alan bir kişi ortalama kiralar 400 yuan. Yani zorunlu ihtiyaçlara yetecek bir para elde edebiliyorlar. Mesela Almanya'da 1 kilo kuşbaşı etin fiyatı 7 euro, asgari ücret 1600 euro. Dediğimiz gibi sadece çalışanların %5'i, %7'si asgari ücretle çalışıyor. Üstündekiler asgari ücretin de üstünde maaş alıyor. Ve ülkemizde 1 kilo etin fiyatı, kuşbaşı etin fiyatı yaklaşık 90 lira. Almanya'da, Belçika'da, Hollanda'da ortalama Avrupa ülkesinde 1600 euro asgari ücretle çalışan bir kişi bir aylık maaşıyla 228 kilo et alabiliyor. Ülkemizde asgari ücretle çalışan bir kişi ancak 35 kilo et alabiliyor.
Ülkemizdeki fiyat artışları dediğimiz gibi ücret artışlarının, emekli maaşına yapılan zamların çok üzerinde. Gerçek enflasyon, çarşıda pazarda hissedilen enflasyonla TÜİK'in açıkladığı enflasyon birbiriyle uyuşmuyor. Fiyatlar çok hızlı artış gösterirken ücretlerdeki artışlar TÜİK'in belirlediği oranlarda artış yapılıyor. Evet, 2002 yılıyla kıyasladığımızda 16 kat, 27 kat artışlar söz konusu olabilir. Ancak zorunlu ihtiyaçlara yapılan artışların kaç kat olduğuna bakmamız gerekiyor. O oranların daha fazla olduğunu görüyoruz. Ülkemizde her ne kadar da asgari ücret ya da emekli maaşları artsa da fiyatlar daha hızlı artıyor. Satın alma gücü daha fazla azalıyor. Ülkemizde vatandaşlar da bunu son dönemlerde çok yakından hissetmeye başladılar. Bu nedenle Sayın Cumhurbaşkanı'nın evet söylediği doğru. Asgari ücret fiyatı artmıştır. Asgari ücret rakamları artmıştır. En düşük emekli maaşı artmıştır. Ancak fiyat artışları bunların çok çok üstünde olduğu için bu artışlar pek de fazla refah seviyesini yükseltememiştir. Sayın Cumhurbaşkanı son yapmış olduğu açıklamada asgari ücretin 2002 yılından günümüze kadar 16 kat, emekli maaşlarının da 27 kat arttığını iddia etti. Dolar bazından hesaplamalarını yaptığımızda bakalım durum böyle mi? Ülkemizde 2002 yılında brüt asgari ücret 250 liraydı. Şu anda brüt asgari ücret 3577 lira. Yani dolar bazında 2002 yılında asgari ücret 177 dolarken şu anda 424 dolar. Yani artış 2.4 kat. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi 16 katlık bir artış dolar bazında maalesef yok. Emeklilerin maaşlarına baktığımızda en düşük emekli maaşı 2002 yılında 257 dolardı. Dolar bazında en düşük emekli maaşı 182 dolardı 2002 yılında. Bugün ülkemizde en düşük emekli maaşı 1500 TL, yani 177 dolara tekamül ediyor. Bırakın 27 kat artışı emeklilerde, dolar bazında emekli maaşı 182 dolardan 177 dolara düşmüş durumda. Dünyada en çok işçiliğin ucuz olduğu ülke olarak bilinen Çin'de durum nedir? Bir de buna bakalım isterseniz. Çin'de 2002 yılında asgari ücret 50 dolar civarındaydı. Bugün Çin'de asgari ücret 395 dolar. Yani neredeyse 8 katlık bir artış var. Dünyanın en ucuz işçiliğinin olduğu ülkede asgari ücret 8 kat artarken ülkemizde 2.4 kat artmış durumda. Emekli maaşları açısından da ülkemizde 2002 yılından günümüze emekli maaşlarında bırakın artışı, azalmanın olduğunu da net bir şekilde görüyoruz.
Herkes emekli olmak istiyor. Emeklilik planlaması kimse yapmıyor. Su akar yolunu bulur şeklinde çalışanlar, primlerini ödeyenler, ödemeyenler, arkasından yaş ilerliyor. Belli bir yaşa geldikten sonra eş, dost, komşu herkes emekli olunca ben niye emekli olamıyorum? Özellikle kadınlarda çok yaşıyoruz. Emeklilik planlaması bizim ülkemizde yapılmıyor. Emekli olduktan sonra emekli olabilirse ben niye bu kadar düşük maaş aldım diyor. Çünkü planı yok. Ya da yaşı geçiyor, emekli olamıyor. Prim günleri eksik. Planlamayı doğru yapamamış. Ya da çok günü var ama emekli olamıyor. Statüyü yanlış seçmiş. SSK Bağkur Emekli Sandığı karışmış. Bu nedenle emeklilik planlamanızı yapın. Ne zaman emekli olacaksınız? Kaç yaşında emekli olacaksınız? Kaç lira maaş alacaksınız? Emeklilik planlaması önemli. Bir de çalışma hayatıyla ilgili de aklınıza gelen tüm konularda da işçi işveren uyuşmazlıkları başta olmak üzere, tazminatlar başta olmak üzere bizler sizlere profesyonel destek sunuyoruz. Profesyonel hizmetlerimizden yararlanmak istiyorsanız bizi arayabilirsiniz. Ofisimize isterseniz gelebilirsiniz. Ofisimize hiç gelmeden de telefonla, online, mail yoluyla tüm bilgileri bizlerden alabilirsiniz. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı ve emeklilik konularında kafanıza takılan tüm soru ve sorunlarla ilgili bizi arayabilirsiniz.